Hükümet zirve üstüne zirve yapıyor. Ana muhalefet ise hükümetin Suriye politikasına ateş püskürüyor. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nu hedef aldı. Türkiye sınırına yakın illerde Kürt devleti kurulacak tartışmalarına katıldı. Hükümet bu noktaya geleceğini bilmiyor muydu diye sordu. Davutoğlu'nun da cevabı gecikmedi.
Suriye konusunda izlenen politikaların yanlış olduğu her geçen gün biraz daha netleşiyor.
Bazen bu eleştirilerin edep sınırını aştığını da görüyoruz.
Suriye konusunda söz düellosu devam ediyor. C H P lideri Dışişleri Bakanı'nı ağır sözlerle eleştirmişti. Davutoğlu cevap verdi.
Özellikle anamuhalefet Partisi liderinin son dönemdeki söylemlerini, hele hele Ramazan ayında yaklaşırken kullandığı bu söylemleri de burada bir kez daha hem kınıyorum hem de kendisini ahlak ve edep sahibi Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerime havale ediyorum.
Kılıçdaroğlu dün Ankara'da Yenimahalle Belediyesi'nin iftar çadırındaydı.
Başkan medyanın haberi olmayacaktı.
Ben vermedim efendim. Ben kimseye bir haber vermedim.
Öyle geçelim biz de kuyruğa girelim.
Kuyruğa girdi, yemeğini aldı, vatandaşlarla birlikte yaptı iftarını. Çıkışta da Suriye ile ilgili gelişmeler soruldu. C H P lideri Suriye'nin kuzeyindeki gelişmelerden de rahatsız. Orada oluşan Kürt yapısının İsrail'le paralel hareket edeceğini söyledi ve hükümet Birleşik Kürdistan'ın oluşabileceğini görmüyor muydu dedi.
Ee, Sayın Başbakan, e, Sayın Dışişleri Bakanı sürekli toplantı halindeler. Umuyorum Türkiye bu süreçte yeniden ciddi hatalar yapmaz. Kendi ülkemizde, kendi komşularımızla barış içinde, huzur içinde yaşamak isteriz. Ama geldiğimiz süreç önümüzdeki dönemde Türkiye'nin çok daha zor sorunlarla karşı karşıya kalacağını bize gösteriyor. Teşekkür ederim arkadaşlar.